Özgür Asya Radyosu'nda yer alan haberlere göre Doğu Türkistan'da işgalci Çin yetkilileri on üç bin beş yüz kişilik bir köyü tamamen duvarlarla çevirerek onların hareketlerini kontrol altına aldı. Onları yirmi dört saat gözetim altına aldı ve hem sakinler hem de araçlar için tek bir kapıya erişimlerini kısıtladı. İli Kazak Özerk Bölgesi'nin Gulca ilçesinde bölgesel başkent Urumçi'nin yaklaşık altı yüz elli kilometre batısındaki bir köyün kuşatılması, Müslüman Türklere karşı devlet destekli yaygın hak ihlalleri iddialarına rağmen iki binlerden bu yana yetkililerin bölgede barış ve güvenliği sağlama bahanesiyle Uygurları gözetlemeye yönelik en son girişimi. Bölgeye yakın zamanlarda yapılan bir ziyarette Ajans France Press'ten bir muhabir, özellikle Kaşgar vilayetinin Yarkent ilçesinde topluluklar içindeki kırsal bölge sakinlerinin kısıtlanmış özgürlüklerini belgeledi. Çinli diplomatlar dün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oturum aralarında düzenlenen Uygurlara soykırımı konferansını engellemeye çalıştı. Çinli diplomatlar geçen hafta sonu etkinliğe karşı bir boykot düzenlemek amacıyla çeşitli Birleşmiş Milletler misyonlarına mektup yazarak kendilerini katılmamaları konusunda uyardı. Foruma çok sayıda büyükelçi ve aktivist grup katıldığında bu durum geri tepti. A B D'nin küresel ceza adaletinden sorumlu büyükelçisi, Çin Birleşmiş Milletler Misyonu'nun mektubunu Müslüman azınlığa karşı uluslararası baskının küresel kampanyasının bir başka örneği olarak nitelendirdi. Hindistan bölgedeki Çin tehditlerine karşı dünyanın en yüksek zirvelerinden birine savaş uçağı pisti inşa etmeye hazırlanıyor. Amerikan Sesi'nin bildirdiğine göre Hindistan, Doğu Türkistan-Hindistan sınırı boyunca Doğu Ladakh'ın Neome ilçesinde dünyanın en yüksek zirvesine savaş uçağı pisti inşa etmeyi planlıyor. Alman Dışişleri Bakanı'nın Çin Komünist Partisi lideri Xi Jinping'i diktatör olarak nitelendirmesi Pekin'in tepkisini çekti. Bakanın sözlerini kınayan Çin, Almanya Büyükelçisini bakanlığa çağırdı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning, Alman Bakanı'nın katıldığı bir televizyon programında Xi Jinping hakkında sarf ettiği sözleri kınadıklarını duyurdu. Alman Bakan'ın Xi'yi diktatör olarak nitelendirmesini son derece saçma sözleriyle değerlendiren ve bundan duyulan derin memnuniyetsizliği ifade eden sözcü, bunun aynı zamanda Çin'in siyasi onurunun ağır bir ihlali ve çok açık bir siyasi provokasyon olduğunu söyledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ'daki antiterör operasyonu sonrası önemli açıklamalarda bulundu. Azerbaycan'ın Karabağ'daki terörle mücadele operasyonunun başarıyla tamamlanmasının ardından ulusa seslenen Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan devletinin dün ve bugün gösterdiği tutum umut verici. Azerbaycan ve Ermenistan'ın kendi aralarındaki sorunları çözeceği ve barış anlaşması imzalayacağı günlerin çok uzakta olmadığını ümit ediyorum, dedi.
Japonya hükümeti Ulusal Münhasır Ekonomik Bölgesi'ne Çin'in şamandıra yerleştirmesi sonrası bu ülkeye protesto notası verdi. Japonya Sahil Güvenliği son dönemde güneybatıdaki Okinawa eyaleti açıklarında bulunan tartışmalı Senkaku Adaları yakınlarında Çin'e ait bir şamandıra saptamıştı.